Merhabalar, İş Takip Projesi serimizin otuz sekizinci dersini gerçekleştireceğiz. Bugünün son dersi olacak bu. Şimdi şuradaki panellerimizin içini dolduracağız. Bunun için buraya bir tane Picture Box ekleyeceğim önce. Yani DevExpress'in kendi aracı olsun. Picture Edit kullanalım. Picture Edit. Bir de yine DevExpress'in kendi araçlarından Label kontrolü ekleyelim. Tamamdır. Şimdi bu Picture Edit şöyle sağ tarafa doğru biraz şu boyutta kalabilir sanırım. Tamamdır. Şimdi burada biz bazı istatistikleri tutacağız arkadaşlar. Bu istatistikleri ben beyaz puntoyla tutacağım. Şöyle yapalım. Şuradaki label kontrolümüzün punto değerini biraz büyütelim önce. on iki punto olsun. Tamamdır. Yazı rengi de beyaz olsun. Şöyle fore color'ını da beyaz yaptım. Şimdi burada mesela birinci istatistik toplam departman diyelim. Toplam departman. Tamamdır. Şimdi toplam departman sayısını ben burada göstereceğim. Şimdi bunun için şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şu imajı biraz daha küçültmeli miyim? Tam sığsın istiyorum. Burada toplam departman olacak. Tamam. Şimdi imaj alalım bir tane. Ona göre düzenleriz. İmajları ben şuradan alacağım arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere. Ee, P-Icon isminde bir tane program var. Ücretsiz bir program bu. Ben buradan alacağım. Bunu indirip kurduktan sonra kurabilirsiniz. Çok basit zaten, ücretsiz e, şey var. Kendi sitesinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Şuradan mesela bir tane chart alıyorum. Bu chart'ı şöyle aldım. Masa üstüne ekledim. Bu kaça kaç geldi? on altı on altı geldi. Daha büyük boyutlusunu kullanabiliyor muyum? altmış dört olsun bu. on altı çok küçük çünkü. Bir daha aldım şöyle. İkon sekiz chart bir yazan kısım. Şunu siliyorum. Buna ihtiyacım yok. Buraya istediğiniz herhangi bir ikon ismini yazıyorsunuz. O ikona ait değerleri e, size getiriyor. Şimdi şunun üzerine tıkladım. Tıkladıktan sonra Choose Image, bir resim seçeceğim buna. Bu resmi arkadaşlar DevExpress'in kendi resim kütüphanesinden seçebilirsin diyor. Yok diyorum, ben e, kendim bir resim seçeceğim. Şöyle masa üstünden tüm All Files dedim. Bütün resimler içerisinde şuradan ikonu seçtim. Tamam dedim. Tamam dedikten sonra buraya geldi sanırım ama bunun e, back color kısmı window, bu transparan oluyor mu? Oluyor. Tamamdır. Burayı transparan yaptığım zaman çok daha net bir şekilde burası gözükecek. Tamamdır. Şimdi toplam departman bu şekilde gelecek. Yalnız burası biraz daha küçülmeli sanırım. Çünkü e, sığmıyor. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Biraz daha panel kontrolleri büyütebiliriz. Bu tamamen size kalmış. Ben biraz küçük bir ekranda çalıştığım için, yani projeyi de küçük bir ekranda e, biraz minimalist bir çalışma olduğu için bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tamamdır. Ee, ondan sonra bu bunun border style'ında no border yapalım. Tamam. Kenarlık gelmesin. Süper. Şimdi bu label'ı kopyaladım. Yapıştırdım altına. Hemen altında bir label daha olacak bunun. Bu altındaki label'da ise Toplam departmanı biraz daha yukarı taşıyalım. Şu ortada kalabilir. Altındaki label ise bunun punto değerini biraz büyütüyorum. Şöyle on iki punto olsun. Tamam ve bu aynı zamanda kalın olsun burası. Kalın olsun. Tamam dedim. Başlangıçta da kaç yazsın? sıfır yazsın. Tamamdır. Toplam departman sayısını buraya yazdıracağız. İstiyorsanız biraz daha büyütebiliriz. Çünkü sadece e, bir sayı değeri alacak burası. Şöyle on sekiz puntoya çıkaralım. Tamamdır. Toplam departmanı burada göstereceğiz. Şimdi ben şu üçünü kopyaladım. Geldim bunun içine yapıştırdım. Biraz şöyle yukarı çıkardık. Tamamdır. Şimdi bizim burada bir e, picture edit'imiz var. Bu picture edit'te değişiklik yapacağız. Mesela ikinci kısım şöyle diyelim. Aktif görev sayısı. Aktif görev sayısı olsun ikinci kısımdaki alan. Sonra ben bir de şuraya yapıştırdım. Tamamdır. Burası da arkadaşlar hemen şuradan pasif görev sayısı olsun. Aktif ve pasif görev sayıları burada gözükecek. Şimdi aktif ve pasif görevler için ee, aktif için şunu kullansak nasıl olur? Mavi tonlarında mı geliyor? Aslında beyaz tonlarında geliyor. Tamam, onu kullanabilirim. Bir de ee, pasif için enabled dersek enabled'da ne geliyor? Enabled olmaz. Yine e, chart dersek yine grafik tabanlı bir şeylere bakalım. Mesela şunu alalım. Burada da bu gelsin. Tamam. Bu üçünü kullanalım. Şimdi Visual Studio'ya geri döndüm. Üstündeki ikona tıkladım. Size modlarını stretch yapmadık bu arada. Şunu da stretch yaparsak daha güzel duracaktır muhtemelen. Şöyle stretch yapalım. Tamam. Şimdi şuna bir resim seçelim. Choose image diyorum. Bunu sildim. Import. Şuradan all files. Şunu seçeceğim. Tamam dedim. Bu olsun. Şuna da bir imaj seçelim. Mevcut resmi sildim. Şuradan all files diyorum. Şu barı seçtim. Tamam dedim. Bunu da stretch yapalım. Bu şekilde olacak. Şimdi çalıştıralım. En azından bir görüntüleyelim. Nasıl bir e, tabloyla karşı karşıya kalacağız. Bir görelim. Bakalım nasıl bir şablon karşımıza çıkıyor. Görevlerden görev listesine tıkladım. Ve bu şekilde. Fena değil. Güzel duruyor. Ee, tamamdır. Bu kısmı da yaptık. Şimdi gelecek derste buraların istatistik değerlerini çekelim. Burası da bittikten sonra bu sayfayı tamamlamış olalım. Burada sadece görev listesini göreceğiz. Aktif görevler ve pasif görevlerde bunun detaylarına değineceğiz. Oralarda da farklı tasarımlar uygulayacağız. Gelecek derste şu istatistik değerlerini çekelim. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz.